Uganda'nın başkanı yeni bir silahı inceliyordu. Aniden görevlilerinden birinin karısıyla flört eder gibi konuştuğunu gördü. Bir sonraki saniye başkan onu vurup öldürdü. Bu durum sadece hayatta kalarak oradan ayrılmak isteyen silah kaçakçısı Mike'ı şok etti. Fakat başkan Mike'ın sözlerini duyunca güldü ve ülkesine ölüm saçmak için bolca silah getirmesini emretti. Bir sonraki ay Mike Uganda'ya silah dolu konteynerler göndermeye başladı. Ancak Interpol gemisini fark etti ve takip etmeye başladı. Mike hemen ekibine geminin adını değiştirmelerini ve üzerine Hollanda bayrağı takmalarını söyledi. Ancak ellerinde sadece Fransız bayrağı vardı. Yine de Mike paniklemedi çünkü Hollanda ve Fransa bayraklarının renkleri birbirine çok benziyordu. Interpol gemiyi kontrol ettiğinde konteynerlerin patatesle dolu olduğunu gördü. Silahlar patateslerin arasına gizlenmişti. Interpol silahları bulamayınca Mike kurtuldu. Bir sonraki sefere silahları uçakla teslim ederken ABD Hava Kuvvetleri onu çevirdi ve inişe zorladı. Mike önce onları umursamadı ancak savaş uçakları uçağına ateş açınca mecburen indi. İndiği yer ABD yasalarına tabi değildi ve silahlı gruplarla doluydu. Bunu gören Mike'ın aklına bir fikir geldi ve silahları bedava dağıtmaya başladı. Oradakilere herhangi bir silahı alabileceklerini söyledi. Bu söz yeterliydi. Köylüler birkaç dakika içinde 1 milyar dolar değerinde silahı yağmaladı. Hatta uçağın parçalarını bile sökmeye başladılar ve birkaç saat içinde geriye sadece iskeletini bıraktılar. Saatler sonra polis geldiğinde tek bir silah bile bulamadı ve Mike'ı serbest bırakmak zorunda kaldı.